Merhaba arkadaşlar. Zeynep ve Yusuf T V kanalına hoş geldiniz. Tavuklarımızı biraz besleyelim dedik ve ektiğimiz buğdaylar böyle büyüdü, ekin oldu. Onları topladık. Şimdi Zeynep ve Yusuf eliyle tavuklara yedirecek. Bugün limonu da dışarıya çıkarttık hava güzel güneşli diye.
Efendim.
Evet. Güneşli günlerde çıkartıyoruz limonu da dışarıya. Burada biraz güneşlensin limon. Ben de şimdi Zeynep ve Yusuf'a ne veriyorum? Ekinleri mi veriyorum? Bakın tavuklar geldi bile etrafımıza. Gördünüz mü?
Dedim, dedim.
Şöyle. Elinle yedireceksin, tamam mı? Al bakalım.
Yiyelim.
Zeynep bunu al. Eline tut, dökme. Yusuf sen de bunu al eline. Hadi bakalım elinizle yedirmeye başlayın. Çok güzel.
Araba uydu.
Zeynep, civcivlere mi yediriyorsun sen?
Araba.
Gel Yusuf, beyaz boncuğa yedirsen.
Araba.
E ben de yedireyim o zaman. Olmaz mı?
Al. Al.
Ben de çoraplıma yediririm o zaman. Gel.
Hayır, o benim anahtarım.
Senin çoraplığın mı?
Evet. Anahtar. Anahtar. Anahtar.
Zeynep ve Yusuf'la bu buğdayları ekmiştik arkadaşlar. Böyle büyüdüler. Bugün topladık. Güneşli günde tavuklarımıza yedirelim dedik.
Burada makarna var ya.
Hadi gel. Yedir bakalım elinle.
Makarna nerede?
Çoraplı orada, gel, gelir şimdi. Sen buraya yedir. Bak Yusuf beyaz boncuğa civcive. Bak Yusuf'un yanında geziyor civcivler. Gördün mü? Çok güzel.
Al. Al al. Çek çek.
Küçük civciv gel buraya gel. Gel şaşkın gel. Gel Zeynep sana ne yedirecek?
Benekle.
Gel, ektiği buğdayları yedirecek.
Benekle. Benekle.
Benekli. Zeynoş'un yanına gel hadi. Bak bunlar da kavga ediyorlar.
Benekle.
Beyaz boncuğa bak, ortaya geçmiş. En çok o yiyor değil mi Yusuf?
Evet. Ben onu yiyorum.
Sen onu mu yediriyorsun? Ben de şuraya atayım biraz. Evet, ben de buraya attım. Civcive bak, annesinden ayrılmış, annesi de yanına geldi. <clears throat> Zeynep limona bak. Dışarıya güneşi görünce nasıl kendine geldi. Gördün mü?
Of yeme.
Bence yemez herhalde. Bak nasıl uçuyor. Limon, ne yapıyorsun sen?
Ben ne yaptım?
Bak bak civcivlerimize bak Zeynep.
Ne ya?
Nasıl yiyorlar gördün mü?
Bakın, bakın.
Gurkum gel gurkum.
Buldu.
Kınalı gurkum gel.
Dede, ye ye. Elimde ne var?
E yedirsenize hadi.
Lokum.
Gurkun gelir şimdi. Gel sen beyaz boncuğa yedir. Bak hepsini bitirdi. Bitti bile.
Benim elimde nasıl alıyor?
Evet, nasıl alıyor öyle?
Beni seviyor ya.
E tabii ki seviyor. Çünkü sen çok seviyorsun.
Beni dedim.
Siz çünkü hayvanları çok seviyorsunuz. O yüzden hayvanlar da sizi çok seviyor. Ne yaptı, korkuttun öyle? <laughs> Şaşkın. Yanına yaklaşmıştı. Bir anda korktu. Bak nasıl yiyor. Dikkat et seni de yemesin ot sanıp. İyi ki yeşil giymemişsin.
Elle.
Yusuf sen yeşil giymişsin. Dikkat et seni ot sanmasınlar, tamam mı? Seni yiyebilirler.
Ne?
Bilmiyorum artık. Bındık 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 yerler böyle.
Ben bulalım.
Sen kocaman mısın?
Evet.
Olsun, yerler yine de. Seni yerler, yerler.
Ben ben donuyorum.
Arkadaşlar şunun anne.
Nerede onun annesi?
Bilmiyorum.
Onun annesi büyüdü, kocaman oldu, çapar.
Benden vardı aldı.
Bak kel bitirdi. Ama kovalarsan onlar yiyemezler. Gel cu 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 cu.
Anne.
Verecek mi bana?
Ne dedi?
Gurk yemiyor mu senden?
Evet.
Neden yemiyor?
Allah.
Senin elinden yemiyor mu Gurk?
Evet.
Kınalı'ya ben kızayım mı?
Evet.
Kınalı sana kızıyorum. Sen Yusuf'un elinden neden yemiyorsun? O seni çok seviyor.
Hayır. Ne, ne?
Kızmayayım mı?
Evet.
Ama Yusuf'u üzüyor. Kınalı? Gel çabuk buraya Kınalı. Kınalı sana ceza veririm. Haberin olsun. Bak nasıl durdu gördün mü? Sana bir daha yumurta vermem, civciv çıkartamazsın bak. Benim çocuklarımı üzme.
Bak.
Ne oldu?
O bilmiyorsun.
Gördünüz mü? Kınalı'nın annesi gibi hemen Zeynep nasıl üzüldü. Evet, o Zeynep'in ilk tavuğu.
Buradan aldı.
O mu Kınalı?
Evet.
Ah gel. Gel. Gel.
Niye? Hep biliyordum.
Ama yiyecek işte oğlum. Bak ne güzel yiyorlar. Sen mi yedireceksin? Yine beyaz... Bak hayır, çekme öyle. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Çekme öyle.
Oğlum
Zeynep çaktırmadan elinden yiyor horoz.
<laughs> Ben toplayalım, o yiyor.
Neden topluyorsun?
Öyle.
Elinle yedirmek için mi? Elinde zaten bir sürü var. Yusuf oraya dökme, gel burada yesinler. Bakın arkadaşlar, bu bizim kepezli horozumuz.
Şurada da bizim siyah dediğimiz.
Evet, kedimiz de burada. Bugün kedimiz de burada. Yanına yaklaşınca kaçıyor ama şöyle göstereyim size kara kedimizi.
Bakın.
Yine kaçtı Zeynep. Limon, sen ne yapıyorsun? Dışarıya çıktığına mutlu musun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir, bu yerde organları çok.
Evet arkadaşlar, bizim kuşumuzun bir hastalığı var. Albino hastası. Ama çok tatlı, çok seviyoruz onu.
Evet.
Limon, çok tatlısın sen.
Zaten, zaten de dışarıda kalmadık.
Evet, dışarı çıkartıyoruz güneşli günde.
Akşamlarında dıkamıyorum.
Evet, akşamları üşür çünkü. Bak ne güzel yediler, gördün mü?
Evet.
Zamanında ektik buğdayları. Şimdi meyvesini yiyoruz hep beraber.
Arkadaşlar aslında biz şuraya da ekmek yok.
Evet, biz oraya da ekmiştik. Etrafını kapatmıştık. Biraz büyüdüler. Sonra biz kafesi kaldırdık. Bir baktık bizim tavuklarımız ektiğimiz buğdayların tanelerini bile yemişler. <laughs> Şaşkın bunlar. Biz de bunu gizli yere ektik ki yemesinler.
Evet.
Böyle kesip kesip atalım diye.
Arkadaşlar göstereyim mi? Şuraya.
Evet, çok güzel.
Demeyecek.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Bunu demeyecek. Bunu demeyecek.
Tavuklarımıza ekinlerimizi yedirdik değil mi Zeynep?
Bunu demeyecek.
Yedirmeye de devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Zeynoş ne diyoruz?
Abone olmayı, yaklatmayı, yaplatmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.